Arkadaşlar günaydın. Bugün pazar günü evdeyiz. Ee, kayınpederimin doğum günü, aynı zamanda seçim günü. Hakkımızda hayırlısı olsun. Gel. Gel. Kerem'le birlikte kayınpederime pasta yaptık. Onu da birazdan göreceksiniz. Şimdi hazır evdeyken bir camları sileyim dedim. Çok kirlenmişler. Perdelerimi falan yıkayacağım.
Ben tarafa geçeceğim.
Ondan sonra o tarafta tutamıyorum ama telefonu. Ondan sonra ee, seçim kullan, oy kullanmaya gideceğiz seçime. Bakalım sonra ne yapacağız? Gündeler gösterecek bize. Ee, araba aldık, hafta içi gelecek. Onu da göstereceğim size. İnşallah Allah'ım kazasız belasız kullanmak nasip etsin bize de. Ee, inşallah daha ileri sizlerin olur. Böyle.
Bunu hemen dolaba atmamız lazım.
Evet. Bu tam beyaz.
Pastamızı yaptık. İnşallah tadı da güzel olmuştur arkadaşlar. Şimdi akşama kadar dolapta durmak üzere buzdolabına koyuyorum. Temizle, yani salonun temizliği pardon, salonun camını sildim.
Ben de.
Ay bu her şeye meraklı. Ben de ben de. Çek bakalım buraya sen de. Şimdi salonun camını sildik. Perdelerini çıkardım. Perdeleri yıkanacak. Çocuklar acıkmış, onlara gözleme yapmıştım. Şimdi onları pişireceğim. Yesinler. Ee, sonra oturma odasını temizlemeye devam edeceğim. Çocukları yedirdim. Şimdi salonu temizleyeceğiz arkadaşlar. <clears throat> Bayram öncesi bir temizlik olsun dedim. Hadi bakalım.
Hadi.
Evet, onu çektiğimi anladığı için tepki bile vermiyor şu an. Değil mi Kerem? Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. İşten eve geldim. Çocukları aldım. Ee, çamaşır astım. Allah'tan evim topluydu da bugün pek işim yok. Ee, Adanın bir tane ım, sosyal dersinden proje ödevi vardı. Onun da bugün son günü, onu yetiştirmemiz lazım. Şimdi şöyle e, şey istediler bizden. Meslekler konulu foto albüm. Ben de hepsini böyle tek tek çıkarttım meslekleri. Şöyle. Elimizde de bizim kırtasiye dükkanımızdan kalan P V C'ler vardı. Ee, onları ütüle yapıştırdım. Şimdi onlardan böyle albüm yapacağım. Hepsini tek tek keseceğim. Albüm yapacağım bunlardan. Bakalım sonuç nasıl olacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi önce başlıklarını hazırlayacağım. İşte öğretmen, çiftçi, ressam kaldı. O üçü kaldı. Biz çünkü öbürlerini yapmıştık zaten adayla birlikte böyle az önce de göstermiştim. Şimdi önce başlıklarını hazırlayacağım. Şimdi onları böyle fırça kalemle renklendireceğim. Şöyle tek tek. Ay keşke öğrenci olsam. Çok keyifli ya. Vallahi çok keyifli. Zamanında kıymet bilememişiz. Çok keyifli bunlar. Gerçekten. <clears throat> Böyle renklendirdim. Şimdi bunu keseceğim.
Normalde adayı kestiriyorum da ada şu an müsait değil. Şu öğretmen. Arkadaşlar proje ödevimizi bitirdik. Saat kaçtan beri bir buçuk saattir uğraşıyoruz. Gerçi dünden de ön hazırlığımız vardı. Ada göster projeni. Fotoğraf albümü. Dur parlıyor sanki birazcık. Ha? Dur parlıyor mu? Parlıyor gibi. Azıcık yakından gösterelim. Arkadaşlar böyle hepsini tek tek yaptık. Böyle yana açılmalı bunlar. Şöyle. Arkaya geçti. Böyle tek tek yaptık. Ada yarın projesini götürecek. Böyle, ay Ada ne güzel oldu. Değil mi kızım? Bak. Böyle bir sürü var işte. Sizce nasıl olmuş?
Yorumlara fikirlerinizi yazabilirsiniz.
Ay ben çok beğendim Ada. Bir de böyle renkli renkli. Senin öğretmenin de renkli renkli seviyor ha. Öyle renkli.
Çok güzel oldu. Teşekkürler.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.